Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Hadid Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'dayız. Elhamdülillah tekrarda köydeki Müslüman kardeşlerimizle birlikteyiz. Köydeki susuzluktan kalan masumlardan beraberdeyiz. Köydeki kardeşlerimizden ihtiyaç kaldığı zaman onlar da düşündünüz ve kapıya kadar onlar da su kuyusu getirdiniz. Rabbim Azze ve Celle hayırlarımıza, desteklerimize kabul ve makbul buyursundur. Bu yavrularımız içindir. Güzel hediye onlar da yaptırdığınız için Rabbim tekrardan hayırlarımızdan kabul ve makbul buyursundur. Özel Macı ailesi, Güngör ailesi. Allah razı olsun. İyi ki
أوهام إن كان ما ضمت يمينك يميني، ويا وجدي إن هبت ذعادي على انسام، من عضة شفاتي وفركات يديني.